Selam arkadaşlar, ben Gizemli Maske. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Evet, gittiğim Minecraft oynayacağız. Eğer benimle oynamak istiyorsanız 1.18.10.22'de oynayın. Ve beta'da olsun lütfen. Çünkü ben bir tek beta'da oynayabiliyorum. Karakterimin ismi Yunis 800. Yani hesabımın ismi. Beni gelip ekleyebilirsiniz Minecraft'tan. Sevinirim yani, eğer bazı etkinlikler olursa gelebilirsiniz diye şeyler yapacağız. Canlı yayınlar açacağız. Hayatta kalmada oynayacağız tabii ki de. Ne olsun? Sorgulamayın. Şu ikisini açıyorum. Koordinatları göster diyeceğim. Bu hiçbirini açmayın. Hileleri dahil. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. İnşallah köy denk gelir. Çünkü köyler en iyisidir. Şarjım 96, saat 15 15 10 gibi gözüküyor. Aslında 16 10. Ben saatim bir saat geride. Oha, bir dakikası konuşma. Vay be. Keşke önceden onu söylemişseymişim. Bakın, free diyor. Free ne için olduğunu bilmiyorum. Oh. FPS'e bak lan. FPS, FPS. Ona bak lan. Ha. Server time, serverımız saati buymuş. Ben bu, ben bu. Bak. 1.18.10.22. Gelin. Bir de beta'da olsun. Her taraf beta. Yazıyor zaten beta beta beta. Lan oğlum yeter ya oğlum. Kaç dakikadır saate bakıyorum. Bu arada ben biraz bayağıdır oynamıyorum ama oyunun eskilerinden sayılırım. Kaç 5 yaşımda 6 yaşımda başladım bu oyuna ya da 4 yaşımda, hatırlamıyorum tam net. Bayağı oldu. Minecraft. Buradan sana bir haberim var. Tebrikler. Neyse, konuşmayacağım. O kadar kötü değil ya aslında. Yapmak için gayet güzel bir yer. Şu meşaleleri toplayalım. Bu arada arkadaşlar, eğer babam bilgisayar olursa bilgisayar için kayıt programları önerirseniz sevinirim. Çok iyi olur benim için onu. Ha doğru, 1.18.
Ye, karşıda ağaçlar var. Oo. Hadi bir de şurada şey var ya. Kaydedeceğim. Mikrofonu da kapatmak istemiyorum. İnşallah mikrofonu kapatmıyorumdur. Bir dakika, telefonumu ters çevireceğim ben. Oh, oh. Ben bir de dikkatsizliğim. Ne güzel. Şu evi yapabiliriz. En azıyla bölümde demir çağına falan geçelim yani arkadaşlar. Bu videoda kesinlikle edit olmayacaktır. Çünkü zaten edit yapmayı bilmiyorum. Edit yapmayı göstermek isteyen arkadaşlarımız varsa yorumları açıklamadan Discord'u yapıştıracağım ben. Yazsınlar ve de şey anlatsınlar bana VIP odası, VIP ve moderatörlük vereceğim onlara, özel rol. Aynen. Çok kişi gelip çok fazla kişi gelecek eminim. Bu arada arkadaşlar 12 abone olmuşuz. Hedefimiz 30 abone olmak. 30K gibi geldi lan. Bu arada arkadaşlar ben Bedrock'ı çok daha çok seviyorum. Java'da şu görüntüyü göremezsiniz. Aynen Java nasıl desem güzel, iyi, tamam da yani ücreti çok pahalı, bir de bu görüntüler yok. Detayları çok değil. Ha bak şuradan kar düştü biz. Minecraft. <laughs> Sinir oldum zaten sana, iyice sinir etme. Müslüman kurt vardır ve Minecraft'ta Müslüman kurtlar var arkadaşlar. Asla domuz yemez. Şöyle basılı tutalım. Tamam. Çalışma masası yapalım. Taş kazmamız lazım. Şimdi de ben oradan asla kazmam taşı. Şöyle taş kazma yapabileyim. Bir tek bu yeter bana. Bu arada arkadaşlar zaten videoyu yayınladıydım. Eğer izlediyseniz Minecraft'a yakın zamanda başlayacağım demiştim. Minecraft'a başlayacağım demiştim. Bugün başlayayım dedim. Kesinlikle can sıkıntısından değildir. Aynen öyle. Can sıkıntısından.
Ha, burada arkadaşlar cidden bana edit yapmayı öğretirsiniz. Çok sevinirim. Videolarım biraz daha kaliteli olacaktır. Hani arkadaşlarımdan falan öğrenirim diye şey yapacağım da yani. Arkadaşları da boş, İnşallah vurmam, boşuna uğraştırmayayım diyorum. Bu arada arkadaşlar nasıl desem, pazar günü eğer bir sıkıntı çıkmazsa, hiçbir sıkıntı çıkmazsa ben ne yapacaktım? Neydi onun ismi lan? Neyse. Dışarıda video çekeceğiz. Dışarıda bir şeyler yapacağız. Balta yapayım. Balta biraz daha kaliteli olur. Bir de fırın yapabiliyor muyum? Fırın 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 fırın. Fılıf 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 yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar harita bu. Seed atarım size. Eğer gerçekten güzel videoysa, güzel bir seed ise atarım bu seed'i size. Açıklamaya koyarım. Ama cidden kötü bir seed ise atmam. Kesinlikle atmam. Aa, bu ben oynarım keriz değiliz o kadar derseniz açıklamaya yine de koyarım. Yani eğer CD paylaşmazsam gibi şeyler oluyor ya. Onlar çok kanser oluyor. Hani adım tamam video da yani oynarız oynarız. Kolay seedler nasıl oluyor onu anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar ben güzel bir seed'de mi başlayalım Allah aşkına? Mağara şey değil. Minecraft'ta şimdi kime yazacağım, bu nasıl bir seed? <laughs> Güzel seed de yani daha bir 18'e daha yeni geçmiş bir için çok kötü. Çok zor. Hani eski sürümler tamam çok zordu da. Arkadaşlar ben eski seedlere alıştım ya. Burada Minecraft'ta bir şey söyleyeceğim. Eski seedleri geri getirin Allah aşkına. Aslında köy bulursam çok iyi olur. Bakalım köy var mı?
Köy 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 köy. Haritanın dışına da çıkmak istiyorum. Aa, balkabağı. Orada arkadaşlar bir zamanlar şöyle bir şey vardı, hala var mı? Eğer balkabağı varsa yakında köyde vardır. Ah ah, o eski sistemi özledim. Ha, burada çakıllar arttı. Çakmak dışında hiçbir şey yaramıyor diye biliyorum. Eskiden ne güzel köylerin patikalarında işe yarıyordu da. Yani bence gelmeli yine. Yani şöyle evlerin bazı duvarları köylerde eskimiş gibi olsun. Onlar da pek ticaret yapamayan deli köylülerin evleri olsun. Deli köylüler yeşil oluyor arkadaşlar.
Yat hocam yat. Yat.
Tananı.
Ben şey yapacağım. Banyo.
Bak.
Sen yat.
Yok, ben yatak odasına geçeyim ben.
He?
Ben geçeyim.
Ben gidiyorum buraya oğlum.
Yok yok. Neyse arkadaşlar, yatak odasına geçtim 2 dakika. Anneannem var evde. Ona da rahatsızlık vermeyiz. Onda ben ve benim eski telefonum çok güzel. Bu arada arkadaşlar benim telefonum 2016 model J7 model. J7. Aa, Samsung. Yani agabuga çağında kalmış bildiğiniz neredeyse telefon. Yani bilgisayar almasını o yüzden istiyorum. Eğer bilgisayar alırsam Bedrock mı Java mı alayım diye sorarım size. Arkadaş bu nasıl bir seed Allah aşkına ya? Ya hani bazen şöyle dağın etrafına dolaşanlar var ya, onlara sinir oluyor. Al toprak kıl. Bu arada arkadaşlar bu nasıl desem. Gece lan. Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. La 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 la. O bir şey yok. La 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 la. Biz bittik tik. Moblar spawn olmaya başladı bile.
Evet. Fırına alalım, şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaş ne kadar kötü yere spawn olduysam artık. Nasıl desem. Tamam, çok kötüyüm, kabul ediyorum. Çok kötüyüm ama geliştireceğim kendimi, söz veriyorum. Bir dakika. Bunu böyle mi? Yok, böyle yapmıyorduk ya. Oğlum şu balkabağı nasıl şey çeviriyorduk? Ha, havucum var. Altın nugget'ım yok. Nugget nugget yenecek bir yemektir. İnşallah şunları artık şey getirecekler. Tahta kürekten nefret ediyorum. O nefret. Neyse, bu kadar kafa ütülemeye hiç gerek yok. Sesim çok kötü diyenler olacak. Aynen kardeşim, sesim çok kötü, ben de kabul ediyorum. Zaten herkes diyor ya. Ha, vlog vlog. Nasıl desem, pazar günü eğer bir sıkıntı olmazsa vlog çekeceğiz arkadaşlar. Yani yarın. Bugün çarşamba. Demir bulmak için indim tabii ki de mağaraya. Ha bu arada arkadaşlar ben Mobizen'ı kullanıyorum da. Mobizen'dan iyi şey kayıt program önerdiğiniz kayıt programı var mı ya? İstesem şunlar çıkmaz. Cidden istesem çıkmaz bunlar ya. Yok arkadaşlar. Cidden noob'um, kabul ediyorum. Kamera arkasında ara sıra gelip gelişirim. Yani vedalaşacak mıyız? Belki. Bu arada ben CD cidden bırakacağım alta. Bakmak isteyenler bakar, bakmak istemeyenler bakmaz, oh yeah. Ben şansıma tüküreyim. Ben bunu böyle mi yiyoruz ya?
Yok, yiyemiyoruz. Bu arada arkadaşlar, bu Pocket Edition'ı sevdiğim diğer bir yanı Enderman'a bakmadan nasıl desem bir şeyi kırıp alabiliyorsunuz. Hani şöyle Enderman siz arkasından ya da altından blok kırmak için. Ya ne diyorum ben ya? Arkasına ya su koy. Ben konuşamıyorum. Neyse. Ne yapalım? Neyse arkadaşlar, bugün pek bir şey yapamadık Minecraft'ta. Ama gelişmeye çalıştık. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hatta size CD'de göstereyim. İsmim yine Yuni800 arkadaşlar. Gelmek isteyen bana şeyden de yazabilir. Discord'dan gelebilir miyim falan diye. Seed şu arkadaşlar. Seed şu. Evet arkadaşlar, neyse görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu Minecraft videomuz bu kadarlık. O gün facecam açacağız. O vlog yaparken dışarıda yapacağız. İnşallah dua edin de sıkıntı çıkmasın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoyu like atıp abone olmayı bir de paylaşmayı unutmayınız. Bay bay.